Sevgili takipçilerim, değerli örgü sevenler. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte şiş örgüde reglan kol çalışması yapacağız. Baştan sona eksiltmeleriyle, tüm detaylarıyla paylaşacağım sizlerle. Reglan kollar şiş örgülerde şık duruşundan dolayı ve daha kolay olmasından dolayı çokça tercih edilen bir kol şeklidir. Bu nedenle bu videonun sizin için, hepimiz için çok yararlı olacağını düşünüyorum. En başından başlayarak sonuna kadar, yaka kesimine kadar yapımı sizlerle paylaşacağım. 3 numara şiş kullanıyorum bu ip için. Misinalı bir şiş tercih ettim ben. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. 52 ilmekle örgümü başlattım ve ikili lastikten 25 sıra lastik örgü çalışmamı tamamladım. Kol örgüsünü zaten aslında bu hırkayı örmeye başlayanların hepsi tabii ki biliyordur eminim. Ancak bilmeyenler için ve de bu hırkanın yapımı için paylaşma ihtiyacı hissediyorum. Çok kısa kısa bölümler paylaşacağım. Kritik noktaları sadece. İlk sırada düz örgü olarak öreceğiz bundan sonra örgümüzü. Ve lastikten sonraki ilk düz sırada ilmeklerde artırma yapacağım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Dördüncüsünde bir artırma yapıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha örüyorum. 3 tane düz ilmek ve dördüncüde yine artırma.
Artırma sırasını bu şekilde bitiriyoruz. Ve bundan sonra örgümüze 15 santim boyunca ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde manşetin ucundan başlayarak toplam olarak 15 santime ulaşıncaya kadar bu şekilde düz örgü olarak örgümüze devam ediyoruz. Örgümüz 15 santime ulaştığında her iki yandan sıra başından ve sıra sonundan her iki yandan 5 sırada bir tane ilmek ekstradan ilave edeceğiz. Yani şöyle yapıyoruz. 5 sıra örüyoruz. 6. sırada her iki yandan birer tane ilmek ilave ediyoruz. Kol altına, kol kesimine gelene kadar bu şekilde arttırarak örgümüzü tamamlıyoruz. Her iki yandan 5 sırada bir artırma yaparak 45 santim uzunluğa ulaştım. Yine kol ucundan başlayarak ölçüm yapıyoruz. Bu tabii sizin boy ölçünüze göre de değişebilir. Üzerinize ölçerek de karar verebilirsiniz uzunluğuna. Standart 1.60 boy için şu anda çalıştığım 38-40 beden bir çalışma ve bunun için 45 santim uzunluk yeterli. Şimdi reglan kol çalışması yapacağız kolumuzda. Bunun için örgümüzün her iki yanına 4 tane ilmek ilave ediyoruz. Reglan kol çalışması için. Şu anda sıra başındayım. İlk ilmeği örmeden şişme almıyorum. Ters örgü olarak örüyorum. Reglan kol boyunca bunu böyle yapacağız. Ters olarak örüyoruz. Bu önemli çünkü montaj sırasında ihtiyacımız olacak buna. Diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Ve dördüncü ilmekte eksiltme yapıyorum. 4 tane fazladan ilmek attığım için bu 4 ilmeği eksiltme yapacağım. 1, ikinci eksiltmeyi yapıyorum. 2, 3. Arka yüze geçiyorum ve 4 tane ilmeği ters olarak örüyorum. Son ilmeği örmeden şişime aldım. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzde ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Ve diğer ilmekleri yine düz olarak çalışıyorum. 3 ve dördüncü ilmekte yine eksiltme yapıyorum. 4 tane ilmek ilave ettiğim için o 4 tane ilmeği buradan eksiltmem lazım. Yine arka yüze geçiyorum. Ters olarak örüyorum. Son ilmeği atlıyoruz. Ön yüze geçip yine ilk ilmek ters şekilde 3 ilmek oldu ve dördüncüsünde yine eksiltme yapıyorum. Örgüyü çevirmek bir hayli güç oldu. Birikti çünkü. Ve son kez eksiltme yapıyorum. İlk ilmeği yine ters olarak örüyorum. Sonraki ilmekler düz. Son eksiltme.
Ve şimdi sırama düz olarak devam ediyorum. Burada yaptığım aynı çalışmayı kolun diğer tarafında da yapacağım. İlk sırada. Ondan sonra eksiltmeler yaparak örgümüze devam edeceğiz. 4 tane düz ilmeğimizi örüyorum. Ve 3 tane ilmeği bir araya alarak eksiltme işlemi yapacağım. Düz biçimde. Çekemedim ipimi çünkü çok gergin. Umarım başarılı bir şekilde, evet. Eksiltme işlemimi yaptım. Ve şimdi düz olarak örgüme devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde diğer yönde de sıranın sonunda aynı şekilde bu dördüncü ilmek, beşinci pardon 4 tane ilmeği örüyorum. 5. ilmekte yine 3 ilmek bir araya alarak eksiltme işlemi yapacağım. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey yön farkı ilmeklerde. Sıra sonuna geldiğimizde bu şekilde bir eksiltme yapmayacağız. Yani bu yönden alarak bir eksiltme yapmayacağız. İlmeklerinin yönünü değiştirmek istediğimiz için şu şekilde bir bu yönden alarak bu şekilde bir eksiltme işlemi gerçekleştireceğiz. Böylece ilmeğimizin yönü sağa doğru hareket edecek. Burada sola doğru yatmıştı. Estetik açıdan böyle olması çok daha güzel duruyor. Düz örerek sıra sonuna geliyoruz ve sıra sonunda da yine gösterdiğim eksiltme işlemini yapıyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan devam edip yine ön yüze geliyoruz. Ve yaptığım bu eksiltme işlemini 3 ilmek bir araya alarak yaptığım eksiltme işlemini 5 kez tekrar ediyoruz.
5 kez eksiltme yaptıktan sonra yine arka yüzü düz olarak geliyoruz. Bu çok önemli. Burası çok önemli. Çünkü bundan sonrasını göstermeyeceğim. Yapacağım işlem hep aynı. 5 kere 3 ilmek bir araya alarak ön yüzde, arka yüzü düz örerek ön yüzde 5 kere eksiltme yaptıktan sonra arka yüzü düz olarak örüyoruz, işlemsiz. Düz olarak dediğim ters olarak tabii, işlemsiz olarak örüyoruz. Ön yüzü de işlemsiz olarak örüyoruz. Arka yüzü tekrar işlemsiz olarak örüyoruz ve ön yüze geldiğimizde, yani 3 sırada bir, 3 ilmek bir araya eksiltme yapıyoruz yine. Her iki yönde de. Umarım anlayabilmişsinizdir. Zaten bu hırkayı örüyorsanız çok kolay, rahatlıkla anlayabilmişsinizdir. Şimdi hemen kaç tane bu eksiltmeleri yapacağımızı da paylaşayım size. 3 sırada bir, 3 ilmek bir araya alarak eksiltme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane bu şekilde 3 sırada bir, ön yüzde 3 ilmek bir araya alarak 5. ilmekle eksiltme yapıyoruz. Ondan sonra omuz hattımızı oluşturmak için yine 3 sırada bir, 3 sırada bir, 6 tane 2 ilmek bir araya alarak eksiltme yapıyoruz. Yani daha öncesinde oyuntuyu güçlendirmek adına 3 ilmek bir araya alarak eksiltme yaptık. 3 sırada bir. Omuz hattını oluşturmak için de 6 tane 2 ilmek bir araya alarak eksiltme yapıyoruz. Ondan sonra şişimizde 13 tane veya 14 tane veya 12 tane kalabilir. Yani elinizin sıklığına göre. Benim 13 tane ilmeğim kaldı şu noktada. 13 tane ilmeği kapattım. Tek anda kapattım, kestim. Ondan sonra kalan ilmeklerimi yine 2 bir araya alarak her sırada tabii bu kez, yani şu kesme işleminden sonra her sırada 2 ilmek bir araya alarak eksiltmemi yaptım ve 4 ilmek kaldığında da İlmeklerimin tümünü kestim, kapattım ve böylece reglan kolumuzda yaka oyuntusunu da oluşturmuş olduk. Neden göstermiyorsunuz demeyin. Bu tür yorumlar çok alıyorum. Çünkü yani 13 tane ilmeği kapatmak bu hırkayı ören için çok kolay bir işlem. Çok dikkatli ve sesli olarak videolarımı dinlerseniz çok faydalı olacaktır. Çok basitçe yapacaksınız. İkinci kol çalışmasında dikkat etmemiz gereken şey şu: iki kolun birbirine karşılıklı olması. Yani ikinci kolumda ben yaka oyuntumu şimdi bu kolda bu şekilde, yani şu noktada çalıştıysam ikinci kolu ön yüzlerini yan yana getirerek yaka kesmemi şu noktadan yapacağım. Yani bunun tam karşılığı böyle yüz yüze kapatıldığı zaman görsel olarak tam karşılığı olmalı. Böylece reglan kol çalışmamızın da sonuna geldik. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yeni örgülerde, yeni çalışmalarda görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.